Permütasyon n'in birlisi artı permütasyon ikinin ikilisi artı permütasyon üçün ikilisi eşittir on beş olduğuna göre n kaçtır? Permütasyonun formülü neydi? N'in r'li permütasyonu eşittir n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Formülü uygulayalım. N'in birlisi ne olacak? N faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel artı ikinin ikilisi ne olacak? iki faktöriyel bölü iki eksi iki sıfır faktöriyel artı üçün ikilisi ne olacak? üç faktöriyel bölü bir faktöriyel eşitmiş on beş. N faktöriyel ve n eksi bir faktöriyel. N eksi bir faktöriyel zaten n eksi bir n faktöriyel n eksi bir faktöriyel çarpı n'dir. Aşağıdaki n eksi bir faktöriyeli bu sadeleşir ve n kalır. iki faktöriyel ikidir. sıfır faktöriyel de bir. Burası iki yapar. üç faktöriyel altıdır. altı bölü birden altı eşittir on beş. Burada ne kaldı? N eksi bir faktöriyeller gitti. N kaldı. N artı sekiz on beşten buradan n eşittir yedi bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir.